Merhaba herkese, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi çok seveceğinizi düşündüğüm, daha önce hiçbir yerde yer almayan, denenmemiş, viral olabilecek bir tatlıyla karşınızdayım. Bunun için gerekli malzemeler iki ayva, üç tane mini tatlı kabağı. Önce ayvaları soyarak işe başlıyorum. Şurada gördüğünüz limonlu su hazırladım ayvaların kararmaması için. Ayvamızın kabuklarını soyduk ve içine oyduk. Limonlu suya gördüğünüz gibi attık. Şöyle ayvanın kabuklarını ve çekirdeklerini de hem kıvam hem de renk vermesi için kullanacağız. Tencerenin dibine yerleştirdim. Şu şekilde oyuyorum. Gördüğünüz gibi büyük kabaklar gibi çekirdek çıkıyor. Bu çekirdekleri temizlemeye başlıyorum. İçini oyunca şu şekilde bir hale geldi. Kabukları da mümkün olduğunca keseceğim. İçinden çıkan şu şekilde kabakları da tatlının içinde kullanacağım. Şöyle son durumu göstermek adına her tarafını kestim. Kabukları biraz sert, elinize keserken lütfen dikkat edin. Şöyle bir tanesini kesmiş oldum. Kabağı kesme ile ilgili bir püf noktası göstermek istiyorum. Şu şekilde bıçakla kestikten sonra şöyle döndürürseniz şöyle kapak çıkabiliyor. Bu şekilde kabaklarımızı kesmiş olduk. Kabakların kenarlarından çıkan parçaları da şöyle ufak ufak kabakların içerisine doğrayabiliriz. Gördüğünüz gibi ayvaları da yerleştirdim. Şöyle kapakları da kenarlara koyacağım. Şimdi her bir tatlı için üçer çorba kaşığı şeker ilave ediyorum. Bu orijinal şeker pancarından üretilmiş. iki, üç. Sonrasında yine her bir tatlı için bir çay bardağı ölçüsünde su ilave ediyorum. Benim yedi parça tatlım olduğu için toplamda yedi çay bardağı su ilave etmiş oldum. Şimdi bir miktar tarçın ekleyeceğim. Toz tarçın kullandım. Siz isterseniz kabuk tarçın da kullanabilirsiniz. Bir miktar da karanfil ekliyorum. Şimdi tencerenin ağzını kapatıp ocağa alıyorum. Bir fokurdadıktan sonra altını kısıp yumuşayıncaya kadar pişireceğim. Mini tatlı kabaktan yaptığım tatlıyı görüyorsunuz. Ayvanın da aroması son derece lezzet vermiş durumda. Kaymakla servis edebilirsiniz. Deneyecek olanlara afiyet olsun. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın.